Yapıyla anlatı bazen öyle iç içe geçer ki aradaki ayrım anlamını yitirir. Bir çocuk vardı. Bazı evrenlerde adı Uzay, bazılarında Atlas ama bu anlatı evreninde Kamil. Küçük elleriyle odasının duvarında bir labirent çizerdi. Ama sıradan bir labirent değildi bu. Belki bir oyun gibiydi önce ama sonra bir başlangıç çizgisi belirdi. İlk defa çatallanan bir yol, kendi üzerine dönen bir ihtimal. Belki de labirenti çizen evrenlerle çizmeyen evrenleri birbirinden ayırmak için çizdi onu. Hayatı boyunca verebileceği tüm kararların ve asla veremeyeceği kararların da iç içe geçmiş bir haritasıydı bu labirent. Bir gün çizimi tamamladı ve o an duvar bir geçide dönüştü. İçeri girdi. Labirent sessizdi ama her kıvrımında bir başka ben yankılanıyordu. Bir köşede hayatını değiştirecek cümleyi hiç kurmamış biri. Bir dönemeçte annesiyle hiç göz göze gelmemiş bir çocuk. Bir başka odada adını başka bir dilde öğrenmiş bir benlik. Kimi bir aşka hiç yürümemişti, kimi bir ihaneti hiç yaşamamıştı. Kimi sadece başka bir sabahta uyanmıştı. Hepsi aynı varlığın farklı zamanlara atılmış yankılarıydı. Ve şimdi hepsi aynı labirentin duvarlarında fısıldaşıyordu. Her yol başka bir ihtimaldi. Her kıvrım başka bir dünya. Çocuk yürüdü, kendi üzerine kıvrılan zamanların içinden ve geçtiği her benden bir yankı kaldı ruhunda. Duvarlar fısıldamaya başladı. Taştan değil, zamandan örülmüş seslerle. Her yankı bir bendi. Unutulmuş, bastırılmış, hiç yaşanmamış. Ve çocuk o seslerin içinde yürüdü. Her adımında bir kararın ağırlığını, bir ihtimalin hafifliğini duydu. Derken merkeze vardı. Ve orada yalnızca bir titreşim yoktu. İki ayna duruyordu karşılıklı. Birbirine bakan iki sonsuz yüzey. Sessiz ama her şeyi söyleyen bir ışıkla doluydu. Birinde çocuk olduğu kişiyi gördü. Diğerinde asla olamayacağı her şeyi. Ve bir an geldi, bu iki görüntü aynı anda titreşmeye başladı. Sanki evren onu mümkün kılan tüm olasılıkları bir tek bedende topluyordu. Sanki gerçeklik tam o anda kendi farkına varıyordu. Aynaların arasındaki boşlukta titreşimler belirdi. Ses değil, ışık değil ama ikisini de taşıyan bir kıpırtı ve her titreşim bir evrenin başlangıcıydı. Çocuk anladı. Bu yalnızca bir yansıma oyunu değildi. Bu varoluşun dokusuydu. Çünkü her görüntü bir sicimin başka bir titreşimiydi. Kimi üç boyutlu bir evren örüyordu, kimi gözle görülemeyecek kadar kıvrılmış, içe katlanmış boyutlara uzanıyordu. On, on bir, daha fazlası. İki aynanın arasında zamanın dahi kavrayamayacağı bir kıvrım gibi bükülüp duran gizli boyutlar.
Evren bir cevap değildi, bir yankılar sistemi, bir titreşim ormanı. Ve biz o ormanın içinde anlam arayan kısa bir sessizlik. Çocuk gözlerini kapadı, her şey kendi içine çökmeye başladı. Labirent duvarlarıyla birlikte eridi. Ama o hala oradaydı. O ilk çizgiyi çizen parmak şimdi bizim içimizden geçiyor. Ve o gün duvara çizilen labirent. Titreşen, düşünen, kendi yankısına kulak kesilmiş bir bilinç. Kendinden geçerken kendine varan bir varlık. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.